Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok merak edilen bir konuyu konuşacağız. Ev kiraya vermek mi yoksa kira sertifikası almak mı? İkisi de kira kelimesini içeriyor ama aslında birbirinden tamamen farklı iki dünya. Eğer siz de elimdeki parayı nasıl değerlendirsem ya da evimi kiraya mı versem mi yoksa başka yatırım mı yapsam diye düşünüyorsanız bu video tam size göre. Hadi hemen başlayalım. Ama önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü bu tür faydalı içerikler için destekleriniz çok önemli. Öncelikle ev kiraya vermekten başlayalım. Bu hepimizin bildiği oldukça yaygın bir yöntem. Diyelim ki bir eviniz var ve bu evi kullanmıyorsunuz. Boş duracağına kiraya verelim, ek gelir elde edeyim diyorsunuz. Bir kiracı buluyorsunuz. Bir kira sözleşmesi yapıyorsunuz ve kiracı evini kullanmak karşılığında sana her ay belirli bir kira bedeli ödüyor. Bu süreçte sen ev sahibi olarak evin bakımından, vergilerinden ve kiracıyla ilişkilerinden sorumlusun. Mesela kiracı evi kötü kullanırsa ya da kirasını ödemezse bu senin için bir problem olabilir. Ama güzel tarafı şu: eğer evin iyi bir lokasyondaysa, mesela İstanbul'da merkezi bir yerdeyse gayet güzel bir kira geliri elde edebilirsin. Türkiye'deki emlak piyasası genelde hareketli. Özellikle büyük şehirlerde kira getirileri oldukça tatmin edici olabiliyor. Ama tabii evin değeri, kiracı bulma süreci ve evle ilgili masraflar gibi şeyleri de hesaba katman lazım. Şimdi gelelim kira sertifikası almak konusuna. Bu ev kiraya vermekten çok farklı bir alan. Çünkü tamamen finansal bir yatırım aracıyla ilgili. Kira sertifikaları sermaye piyasası kanununa göre düzenlenmiş bir menkul kıymet türü. Genelde varlık kiralama şirketleri tarafından ihraç ediliyor. Peki bu nasıl işliyor? Mesela bir şirket ya da devlet bir varlığın finansmanını sağlamak ister. Bu bir gayrimenkul, bir makina ya da başka bir şey olabilir. Bu varlığı bir varlık kiralama şirketine devrediyor. Şirket de bu varlığı kiralıyor ve elde ettiği kira gelirini kira sertifikası sahiplerine paylaştırıyor. Yani sen kira sertifikası aldığında o varlıktan elde edilen kira gelirinden pay alıyorsun. Bu sistem özellikle faizsiz finans prensiplerine uygun olduğu için katılım bankaları tarafından çok tercih ediliyor. Mesela Albaraka Türk ya da Vakıf Katılım gibi bankalardan kira sertifikası alabilirsin. Ayrıca bu sertifikaları ikincil piyasalarda alıp satabiliyorsun. Yani likidite açısından da avantajlı.
Peki ev kiraya vermek veya kira sertifikası almak arasındaki farklar neler? Hadi bunları madde madde inceleyelim. Birinci madde: amaç ve kullanım alanı. Ev kiraya vermek fiziksel bir varlıkla, yani bir evle ilgili. Amacın o evden düzenli bir kira geliri elde etmek. Ama kira sertifikası tamamen finansal bir durum. Burada bir evde oturmuyorsun ya da bir kiracıyla uğraşmıyorsun. Sadece bir varlıktan elde edilen kira gelirine ortak oluyorsun. Yani bir somut bir iş, diğeri daha çok portföy yatırımı. İkinci madde: risk ve getiri. Ev kiraya vermenin riskleri daha çok operasyonel. Mesela kiracı kirasını ödemezse, evde hasar oluşursa ya da evin değeri düşerse bu senin için bir sorun olabilir. Ayrıca evin bakım masrafları, vergiler gibi şeyler de cabası. Kira sertifikasında ise risk daha çok piyasaya bağlı. Dayanak varlığın değeri düşerse ya da piyasada bir dalgalanma olursa getirilerin etkilenebilir. Ama genelde kira sertifikaları daha güvenli bir yatırım olarak görülür. Çünkü bir varlığa dayalıdır ve bu varlık genelde değerini korur. Ayrıca kira sertifikalarında devlet garantili olanlar da var. Bu da riski azaltıyor. Üçüncü madde: likidite. Mesela bir ev kiraya verildiğinde o evi satmadığın sürece paranı hemen nakde çeviremezsin. Kiracı bulmak, evi boşaltmak gibi süreçler zaman alabilir. Ama kira sertifikalarını ikincil piyasalarda kolayca alıp satabilirsin. Bu, kira sertifikalarını daha likit bir yatırım aracı yapıyor. Dördüncü madde ise iş yükü. Ev kiraya vermek daha fazla iş yükü demek. Kiracı ile iletişim, evin bakımı, kira takibi gibi şeylerle uğraşman gerekiyor. Kira sertifikasında ise böyle bir şey yok. Sertifikayı alıyorsun, düzenli olarak kira gelirinin hesabına yatıyor. Tabii piyasayı takip etmek ve doğru sertifikayı seçmek için biraz araştırma yapman gerekebilir. Beşinci madde ise vergi ve yasal süreçler. Ev kirayı verdiğinde kira gelirini beyan etmen ve vergi ödemen gerekiyor. Türkiye'de kira gelir vergisi var. Bunu unutmamak gerek. Ayrıca kiracı ev sahibi ilişkileri Türk Borçlar Kanunu'na göre düzenleniyor. Yani bir sorun çıkarsa bu süreçler devreye giriyor. Kira sertifikalarında ise vergi durumu biraz farklı. Elde ettiğin kira geliri üzerinden stopaj kesintisi oluyor ama bu genelde daha düşük bir oran. Ayrıca kira sertifikaları sermaye piyasası kanununa tabi. Yani daha kurumsal bir yapıda. Peki sizce hangisi daha iyi?
Bu tamamen senin hedeflerine ve risk iştahına bağlı. Eğer ben uğraşmak istemem, paramı güvenli bir şekilde değerlendireyim diyorsan kira sertifikaları senin için daha uygun olabilir. Ama eğer ben bir gayrimenkulüm olsun, uzun vadede değer kazansın veya düzenli getiri sağlasın diyorsan ev kiraya vermek daha mantıklı. Tabii ev kiraya vermenin getirisi lokasyon ve piyasaya göre değişir. Mesela 2025 itibariyle İstanbul'da bir evin yıllık kira getirisi ortalama %3-5 civarında. Ama kira sertifikalarında bu getiri %6-8'e kadar çıkabiliyor. Özellikle devlet garantili olanlarda tabii. Evet arkadaşlar, ev kiraya vermek ve kira sertifikası almak arasındaki farkları detaylıca konuştuk. Umarım aklınızdaki soru işaretleri biraz olsun giderilmiştir. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Ev kiraya vermeyi mi tercih edersiniz? Yoksa kira sertifikası gibi finansal bir yatırım mı? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Çok merak ediyorum. Ayrıca bu tür içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.